Evet arkadaşlar, bu memnuniyet videosudur. Zübeyir Bahçeci abimizin yapmış olduğu Karaşimşek otomatik makine. Gerçekten ben memnunum. İçtenlikle söylüyorum bunu gerçekten. Makineyi aldım. Bayağı sardım, ettim. Bakıma gönderdim. Nasıl bakıma gönderdim? O da keyfi huzuri. Gerçekten keyfi huzuri. Niye? Çünkü 6.4 sipsi ile 6.4 kaşığı çıkarmışlar. Yeni. Ben uyduramadım. Doğruya doğru. Ben de buradan Bursa'dan verdim kargoya. Verdim kargoya, gitti. Adam orada taktı kendisi. Yaptı, etti. Bana geri gönderdi. Sağ olsun. Gerçekten, gerçekten söylüyorum bak. İçtenlikle söylüyorum. Adam işini yapıyor abi. İlgileniyor. Bak şu anda bu Watson Grey. Az önce kalbor sardım hemen şurada. Bakın bunlar kalborlar. Şöyle göstereyim. Tabii ben size bunu gösterirken makine burada çalışıyor. Ben ellemiyorum. Boşa çalışıyor yani. Sıkıntı yok. Bak. Şöyle gördüm zaten, sarımcı insan anlar. Gerçekten ben memnunum. Bunu kesinlikle ve kesinlikle benden Zübeyir Usta böyle bir memnuniyet videosu istemedi. Ama ben yine de atayım dedim. Olsun. Adam yapıyor abi. Helal olsun. Vallahi helal olsun. Vallahi helal olsun diyorum. Hepiniz kalın sağlıcakla, hayırlı işler olsun.